Eskişehir'i Ne Diyor programından herkese merhaba. Asgari ücretin ne kadar olacağı merak konusu ve asgari ücrete dair görüşmeler bir Aralık'ta yapılan ilk toplantıyla başlayacak. Biz de bugün halka mikrofonumuzu uzatarak sizce asgari ücret ne kadar olmalı diye soracağız. Gelen cevapları hep beraber dinleyelim. Bakalım nasıl yanıtlar gelecek.
sekiz bin T L olmalı. E, en azından.
Peki böyle bir rakam vereceğini düşünüyor musunuz?
Vallahi hiç tahmin etmiyorum. yedi yedi, yedi bin beş yüz civarından belki olabilir de sekiz olacağını tahmin etmiyorum yani.
Peki şu anda geçinebiliyor musunuz? Nasıl geçin?
Ha, şimdi çok güzel bir soru. Ee, ben emekli olalı dört sene oldu. Şimdi ben Kıbrıs'ta kaldım. Efendim bu tarafa gelirken bin beş yüz günümü vardı oradan sigorta. bin beş yüz günü ben buraya getirdim. Buradan da e, üç bin altı yüz güne doldurdum buradan. Beni emekli yaptılar. Ama neymiş? Anlaşmalı emekli olmuşum ben. Şu anda kaç para alıyorum desem inanır mısınız? iki bin yüz lira. Dedi ya hani Tayyip Erdoğan en düşük emekli. Ne dedi? üç bin beş yüz lira alacak değil mi? Doğru mu? üç bin beş yüz lira alıyor şu anda. Ben iki bin yüz lira alıyorum. O kadar yazdım sağa sola. Hiçbir yerden bir cevap gelmedi. Yani CİMER'e de yazdım. Oradan da cevap gelmedi. Diyorlar ki yok sen anlaşmalı emekli olmuşsun dediler. S S K Genel Müdürlüğü'ne yazdım e, Ankara'ya. Dediler anlaşmalı. Ya böyle bir emeklilik var mı ya? Ben sakat maaşı almıyorum. Affedersin dul maaşı almıyorum. Bilmem neyi maaşını almıyorum. Şu anda emekli maaşı alıyorum. Ben iki bin yüz lira alıyorum. Buyurun. Ha, şimdi burada adalet var mı?
Şu an aldığınız parayla,
Burada adalet var mı yani? Ben emekliyim ama. E sen beni emekli yaptın. altmış yaşında üç bin altı yüz günden emekli yaptın. Yani iki bin yüz lira diye bir emekli maaşı var mı Türkiye'de şu anda? Yok.
aldığınız parayla geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Vallahi sağ ol. iki bin yüz liraya nasıl geçim sağlayacağım ben?
Nasıl oluyor peki?
Ya işte çalışıyorum ben, e, kendim aşçıyım, e, döner ustasıyım. Yani ekstra işlere çıkıyorum öyle yani Haftada bir iki kaç sefer ekstra ekstra gidiyorum ki öyle geçiniyorum. Yoksa geçinme şansım yok.
Vallahi asgari ücretin yüksek olması bir şey ifade etmeyecek. Asgari ücretin yüksek, yani fiyat e, maaşların artması aslında bir kazanç değil. Önemli olan şu anda ülkemizdeki enflasyonu nasıl düşürebiliriz? Önemli. Ha, kur korumalı dövizler falan var ya, hani bu yetmiş milyonun çalıştığı insanlar var. Acaba onlara bir el atsalar da bu halkın üzerindeki yükü kaldırsalar diyorum. Yani bir maaşa zam yapmak ülke ekonomisini çözmüyor. Herkes seviniyor işte, emekli sevinecek, işte memur sevinecek ama olay aslında o değil.
Peki enflasyona karşı vatandaşları korumak için devlet bir Aralık'tan sonra görüşmeleri başlatacak asgari ücretle ilgili.
Asgari ücreti ben şunu düşünüyorum, yani sekiz bin lira olsun, on bin lira olsun ne fark edecek? Enflasyon oraya olacak, diğer üretici, üretici zamını yapacak, gene kazancını kazanacak. Gene kim olacak? Sabit gelirliye. Yani kimse bir orada bir beyin jimnastiği yapmak gerekiyor. Herkes bunun farkına varmalı yani. Ben on bin lira maaş aldım, sevinmesin yani. Sevinmesin. Yani önemli olan, önemli olan bu enflasyonun düşmesi şu anda. Ha, çaba var mı? Ben görmüyorum. Görmüyorum.
Kendim de bir işletmeci olduğum için şu anda yükseldiği zaman tamam, hani biliyorsun giderler çok yükseldi ama artı e, bu fabrikalarda çalışan ve e, fabrikatörlerin de işi zor <laughs> olacak bu durumda. Yani yükselirse işçi çıkarması olacak. Bu da iyi bir şey değil.
Peki ne olmalı?
Bence devletin bir çözüm bulması gerekiyor bu hayat pahalılığına. Mutlaka bir yerlerde bir şeyleri dengelemeleri gerekiyor. Onun için inşallah en kısa zamanda olur diye düşünüyorum. Şu an bir şey söyleyemeyeceğim.
Şu günkü şartlarda on bin lira en az. Hatta on iki bin lira.
Peki yapılan görüşmeler sonucunda sizce böyle bir rakam verilir mi?
Mümkün değil.
Ne kadar olur? Nasıl bir rakam sunarlar?
Ne kadar verilir diyorsunuz? Herhalde altı yedide kalır. Değil mi? <laughs>
Peki böyle bir rakam verildiğinde vatandaşlar daha kolay geçinebilir mi?
Hayır, mümkün değil. Mümkün mü?
Nasıl şu an geçim?
Ben size sorayım, mümkün mü?
Nasıl geçim? Geçim nasıl şu an? Nasıl buluyorsunuz?
Hayır, hayat pahalı. Her şey her gün artıyor. Her, bütün fiyatlar artıyor. Ee, dolayısıyla sabit gelirin işi çok zor.
Bilmem. Ben asgari ücretle çalışmıyorum. Hiç de düşünmedim.
Peki asgari ücretle geçinen vatandaşlar için ne
O onların sorunu. Onların sorunu. Geçim zor.
Sizin geçiminiz nasıl?
İyi Allah'a şükür.
on beşten fazla olması lazım. Hayat şartları biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani on beş lira, on beş bin lira dahi olsa yetmez inanın ki. Ev kiran olursa yetmez. İki çocuk da besliyorsan hapı yuttun.
Peki böyle bir rakam verilir mi sizce?
İmkansız. Verecekleri en fazla dokuz on. on dahi değil. Onlar da alsınlar, o kendileri harcasın. Biz gene devamı eski halimize devam.
Vallahi asgari ücret en aşağı dokuz on olması lazım. Yoksa bu milletin hali çok perişan. Hiçbir şey alamıyor. Nereye gitse her şey ateş pahası.
Peki sizin söylediğiniz gibi bir rakam verilirse eğer vatandaşların üzerindeki geçim sıkıntısı biraz ortadan kalkar.
Biraz ortadan kalkar. Yani rahatlar yani. Hayat şimdi çok pahalı yani bildiğin gibi değil. Yani çok aşırı. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Marketler olsun, pazar olsun, nerede olursa olsun. Yani kıyafet olsun, hiçbir şeyin yanına varamıyoruz.
Bana kalırsa on beş milyar olması <laughs> lazım.
Peki böyle bir rakam verilir mi yapılan görüşmeler sonucunda?
Yok ablam ya. Şartlar belli yani, Türkiye'nin veremezler.
Sizce ne kadar bir rakam sunulacak? Var mı bir tahmininiz?
Yedi buçuk sekiz arası herhalde tahminim. Zorlarlarsa şartları.
Geçim kolaylaşır mı böylelikle?
Yok canım, o bu sıkıntılar uzun süre devam eder ablacığım. Yani öyle kolay değil.
Vallahi en fazla on lira olmalı. Yok.
Neden peki?
Neden peki? Geçim derdi zor.
Hı hı.
Sıkıntı. Yani şu an mesela bir kazak alsanız doksan lira, yüz elli lira en aşağı. Ee, millet nasıl geçinecek? Ev kiraları ne kadar? Öyle yani.
Bence hiç olmamalı. Çünkü asgari ücrete zam yapılmadan önce biliyorsunuz bütün ürünlere gelen zamlar oluyor. Yani asgari ücrete yapılacak zamları da biz ödediğimiz için bence ne ürünlere ne asgari ücrete zam yapılmamalı.
Valla dokuz buçuktan aşağı olmamalı. Kesinlikle. Şu yaşam koşullarında. Ama işverene de zor ama yaşam şartları maalesef.
Peki yapılan görüşmeler sonucunda sizce böyle bir rakam verilir mi?
Yani verilmez. Tahminim yani yedi buçuk sekizde bitirirler. Ama gönül ister ki on olsun ama dokuz buçuk en normali. İdeal bir yaşam anca. Karın doyurmak yani. Şeyde değil. Valla şu gün bile iyi günlerimizde. Sonra ne olur bilmiyorum.
yirmi milyon olması, yirmi bin lira olması lazım. Valla milletin hali çok perişan. Ne olacak bilmiyoruz böyle.
Ülke şartlarında geçim nasıl sizce?
Çok zor. Ben kırk dört sene kamuda işçilik yaptım. Maaşım da yüksek biraz yani onun üzerinde. Aldığım para boğaza yetiyor. Başka bir şeye yettiği yok. İki senedir ben ne üstüme bağlı, başıma alıyorum ne iş yapıyorum. Ne olacak bilmiyoruz yani. Emeklinin hali perişan. kırk dört sene çalıştım ya, devlete hizmet ettim ben ya. Bu mu yani karşılığı? Bu arkadaş da çocukluğundan beri çalışıyor. He. Cebine baksa kaç lira para var. Hepimiz yani aynı. Asgari ücret yirmi de olsa Olmaz yani.
Valla on bin lira olması gerekiyor. Bunun farkındayız. on bin lirası, on bin olması bekliyoruz yani. on bin lira olmazsa yani halimiz perişan.
Siz şu an on bin gibi bir rakam bekliyorsunuz.
Evet.
Sizce verilir mi yapılan görüşmeler sonucunda böyle?
Vallahi böyle bu devlet böyle giderse zor. Çok zor verilir.
Şu an geçiminiz nasıl?
Geçimim çok kötü. Hiç geçinemiyorum yani. Asgari ücretle hiç geçinemiyorum. Asgari ücretle almıyorum. Aldığım maaşım var. üç buçuk milyar para alıyorum. Ondan da zor geçiniyorum. Ev kirası mı vereyim? Çoluğuma çocuğuma mı bakayım? Okula mı göndereyim? Ne yapacağım ben de şaşırdım.
üç bin beş yüz lira alıyorum. Nasıl geçineceğim?
Peki yakın zamanda asgari ücretle ilgili görüşme yapılacak.
Şu Tayyip'e söyleyin de gelsin o gelsin bu parayla.
Sizce böyle bir rakam verilir mi?
Vermez. Verse de e, seçim yatırımı. Başka bir şey değil yani. Kimseyi kandıramaz yani.
Şu an geçiminiz nasıl peki?
Geçimimiz nasıl? Çocuklardan. Çocuklar yardım ediyor. Yoksa geçinemiyoruz yani.
on bin civarı olması lazım bence. Çünkü e, artan fiyatlardan dolayı geçinemiyoruz. on bin liradan aşağı olursa kabul etmiyorum.
Peki böyle bir rakamın verileceğini tahmin ediyor musunuz?
Yani geçenki zamma göre şu an enflasyonu falan hesaplarlarsa büyük ihtimal olabilir veya birkaç aşağı dokuz, dokuz buçuk civarı falan olabilir.
Bizce asgari ücret sekiz on milyon olmalı. Yoksa başka türlü kurtarmaz. Tayyip'e selamlar.
Peki sizce bu civarda bir rakam sunulur mu?
Bu
Asgari ücretle ilgili görüşmeler yapılacak. Böyle bir rakam verilir mi?
verilir. Üç buçuk lira alıyor işte. Üç buçuk liraya nasıl geçinilir? Herkes biliyor işte. Bir simit parası yani. Tayyip'imiz alıyor yüz milyon küsür. Ya böyle işler işte.
Vallahi bence on liradan aşağı olmaması lazım. Yani insanların halini görüyorsunuz. Gerçekten işler acısı.
Peki bir Aralık tarihinden sonra asgari ücretle ilgili görüşmeler başlayacak.
Evet.
Sizce nasıl bir rakam verilir?
Vallahi ben altı buçuktan yukarı çıkacağını zannetmiyorum. Yani bu gidişle öyle görünüyor. Bilmiyorum ki. Ama on liradan aşağı olmaması lazım.
Güzel bir soru. Valla şu günün şartlarında sekiz dokuz bin lira olması lazım en az.
Peki bir Aralık tarihinden sonra görüşmeler başlayacak. Sizce böyle bir rakam verilir mi?
Efendim?
bir Aralık tarihinden sonra asgari ücretle ilgili görüşmeler başlayacak. Sizce sizin düşündüğünüz gibi bir rakam verilir mi?
Zannetmiyorum. altı yedi bin lira arası yapar, yaparlar diye tahmin ediyorum. Zaten beş buçuk galiba şu anda.
Hı hı.
Yani yedi, yedi, yedi buçuk. Daha yukarısı olmaz. Zaten ba- Cumhurbaşkanımız müjde veriyor. Arkasından zamlar başlıyor patırdamaya. Yani ne, ne o zam gelsin ne de o bu zamlar gelsin.
Sizin beklentiniz nedir?
En az sekiz.
sekiz. Peki böyle bir rakam verilir mi?
Onu bilemeyeceğim. Ümit ediyoruz verilir.
on milyar olsa da millete yine yetmez. Bu pahalılık gün her gün zam konuyor. Bu zamdan ne olacak ya? Zamlar her gün her gün. Şimdi herkes kendi bildiğine zam koyuyor. Yani biz bunu alınca zengin alırız diyorlar da o zenginlik geçer. Geçer. Az.
Peki bir Aralık tarihinden itibaren görüşmeler başlayacak.
Ne, ne görüşmeler var?
Sizce ne olur görüşmeler sonra? Asgari ücretle ilgili görüşmeler başlayacak.
Gel, asgari ücret on milyar da olsa yine bu millete yetmez. E, geri alıyorlar kızım. Asgari ücret on milyar olsa elektrikten çıkarıyor, doğalgazdan çıkarıyor, sudan çıkarıyor, yol parasından çıkarıyor. Hangi birine zamlarla da yetişecek? Yiyeceğine mi yetişecek, giyimine mi yetişecek? Bunlar böyle.
Peki bu şartlarda geçim nasıl?
Uçaklarda geçim çok zor. Zaten gençlerin çoğu hep dışarı kaçmaya çalışıyorlar. Üniversite okuyanlar bitti ya. Şu yirmi sene içinde üniversite okuyanlar almadılar ki. Hep cemaatin adamlarını doldurdular. Dinlen hiçbir zaman hükümet, dinlen yöneten, yöneten hükümet, hükümet gitmez. yetmiş beşte söylemiş gazetecinin bir tanesi. Dinlen yönetilen hükümetler yıkılır diye. Bunun saltanatı da biter. Ne kadar giderse gitsin. Bu saltanat biter.
En, en azından on bin lira olması lazım. En az.
on bin olmaz.
Yani
Peki böyle bir rakam verilir mi? Görüşmeler sonucunda böyle bir rakam.
belki de verilir. Bir şey diyemem. Onların bileceği iş.
Peki şu anki geçim nasıl?
Valla geçim şartları siz benden daha iyi bilirsiniz. Ortamda çok zor. Şimdi bir asgari ücret on bin liraysa ev kira olduğunu düşün. E, dört aile, e, dört nüfusu olursa, okuman iki kişi veya da bir kişi okursa on bin lira ona yine yeterli gelmez yani. Yani bunu e, biz söylüyoruz ama inşallah bir şeyler olur.
Minimum minimum on iki, on üç, hatta on dört, on beş de olabilir bence. on beş olması gerekiyor çünkü. Hani e, yapılan zamdan sonra zaten hani asgari ücrete bile zam yapıldıktan sonra hemen diğer zamlar geliyor. O yüzden ha, bu yapılan zamların bir anlamı da olmuyor yani. Yani zam gelse yine diğerleri zamlanacak. O yüzden bir şey yok yani bunun. Bence on beş bin falan idealdir yani.
Yani bence asgari ücret çok fazla olmamalı. Düşmeli hatta. Çünkü ne kadar zam olursa asgari ücrete o kadar enflasyon oluyor. O yüzden ki olmamalı bence. Asgari ücret asgari ücret olarak kalmalı. Bu kadar söyleyeceklerim.
Teşekkürler. Sizin düşünceniz?
Ama ben arkadaşıma katılıyorum, diyecek daha fazla bir şey yok. O kişiden kişiye göre değişir tabii. Evli bir insanla bekar bir kişinin harcaması aynı olmaz. Beklenti o yüzden aynı olmayacağı için genel bir şey söylemek istemiyorum şu anda. Sağ ol.
Asgari ücret e, ülke koşullarına göre e, dört kişilik bir ailenin geçinmesi için en az on iki bin beş yüz olması lazım.
Peki bir Aralık tarihinden itibaren görüşmeler başlayacak asgari ücretle ilgili. Sizce böyle bir rakam sunulur mu?
Böyle bir rakamı tabii vermeleri mümkün değil. Verecekleri en üst çıtayı yedi buçuk sekiz arası değerlendiriyorum.
Peki şu an geçim nasıl?
Şu an e, orta sınıf diye bir sınıf kalmadı. E, insanların alım güçleri düştü. Para çok gözükse bile altı yedi bin rakamları yüksek meblağda gözükse bile bu paranın bir alım gücü olmadığı için insanlar çok zordu. Kış şartları da geldiği için bu zorluk daha da arttı yani.
Evet, sekiz buçuk olacak. Olması lazım yani.
Peki böyle bir rakam sunulur mu? Görüşmeler sonucunda böyle bir rakam verilir mi?
Olabilir. Hı hı.
Peki ülke koşullarında böyle bir rakam verildiğinde siz geçiminizi sağlayabilir misiniz? Asgari ücret sekiz buçuk oldu diyelim.
Evet. Ya böyle olması lazım ya. Durum çok zor biraz. Ya yetişmiyor. Ev kiralar arttı yani, bayağı arttı. Şu anda dört bin. Eskişehir'de dört bin civarında ev kiralar. Maaş yarısı gidiyor.
Asgari ücretin rakamı dokuz binin üzerinde olması gerekir ki insanlar geçinebilsin. Yani şu anda durumları iyi değil insanların.
Nasıl şu an geçimler?
Geçim sıkıntı. Şu anda zaten bir simit olmuş veyahut da bir ekmek olmuş beş lira. Yani bir tane domatesin tanesi olmuş dört lira. İnsanlar nasıl geçinsin yani? Zor.
Peki bir Aralık tarihinden itibaren asgari ücret görüşmeleri yapılacak. Sizce bunun sonucunda nasıl bir rakam verilir?
Vallahi Cumhurbaşkanımızdan iyi bir rakam bekliyoruz. Yani dokuz binin üzeri gibi bir rakamlar olursa insanların geçimini daha da rahatlar gibime geliyor yani.
Ee, asgari ücret yani enflasyon oranına bakarsak dokuz on bin, on bin lira civarında olmalı bence.
Peki böyle bir rakam verileceğini düşünüyor musunuz? dokuz bin verilir mi?
dokuz bin verebilir. Yani seçim yılı olduğu için verebilirler tahmin ediyorum.
Hemen hemen ona yakın olması lazım. Başka da geçim olmaz yani.
Peki görüşmeler sonucunda böyle bir rakam vereceğini düşünüyor musunuz? on bin söylenilir mi?
Yok, söylenmez. Söylenmez.
Ne kadar bir rakam sunulur?
En fazla sekiz olur. Bir yedi buçuk sekiz olur yani. Başka da yok.
Peki geçimler kolaylaşır mı? Mesela sekiz bin verildi diyelim.
E işte. Kolaylaşmaz ama yine de normal olur. Bu hayat şartları zor zaten biliyorsunuz. Başka yapacak bir şey yok.
Asgari ücret geçinebilmek için on iki olması lazım.
on iki olması lazım.
Tabii.
Peki bir Aralık tarihinden itibaren asgari ücretle ilgili görüşmeler yapılacak. Sizce bunun sonucunda böyle bir rakam sunulur mu ya da ne kadar olur?
Evet. Çıkmaz. Çıkmaz. İki, iki, iki daha verirlerse anca. Fazlasını beklemesin kimse, hayal kırıklığına uğrar. Piyasa böyle. Devlette para yok.
Hı hı.
Millette para yok. Bu böyle gidecek.
Tamamen on beş bin lira olmasın. Yazık, ben Avrupa'dan geliyorum.
Hı hı.
Görünüşe göre yani durumlar iyi değil. Alışveriş de olsun, fakir fukara olsun, ortada kapacak zaten bitti. on beş bin liradan aşağı olmaması lazım. Yani Allah çok şükür benim durumum iyi.
Peki oradaki şartları nasıl buluyorsunuz?
Buraya ni-, nispeten iyi. Yani buraya herkes almış başını gidiyor. Fakir fukara yazık yani.
Asgari ücret bir milyon olsun. Anlıyorsun değil mi? bir milyon, bir milyon.
Hı hı.
Geçen dönem bize e, bir bin beş yüz lira zam verdiler. bin beş yüz lira vermeden önce e, unun çuvalı yüz lira, yüz on liraydı. bin beş yüz lira zam verdiler, beş bin lira oldu. beş yüz lira oldu, beş yüz lira oldu. Şeker iki yüz yetmiş beş liraydı, bin iki yüz yetmiş beş. on milyon olsa ne yapacak? yüz bin olsa ne yapacak? Ortamı, ortamı düzen tutacağım, ortamı. Ne, ne yapacağız yani? on milyon olsa ne yapacağız kızım ya? Vermezsin bana zam istemiyorum ben. Yeter ki o, şu, şu ortam düzelsin yani. E veriyor bize zamı, zamını verdiğin ertesi gün. Çağ görüyorsun suyu, kili, sabunu, artık ne istersen, ne dersen hepsi böyle. Ne yapacak hangi birini? İstemiyoruz hiçbirini. Bir milyon olsun, bir milyon. Asgari ücret bir milyon olsun, ben başka bir şey istemiyorum. Ama öbür tarafın şeysi düzelsin yani. on milyon olsa ne yapacak? Bugün on milyon veriyor, yarın yirmi milyon alıyor bizden. Alınıyor yani. E ne, ne olacak bu? Ya asgari ücret kaç olsun? Emeklinin şeysi maaşı kaç olsun? Emeklinin maaşı yirmi bin de olsa ne yapacak? elli bin de olsa ne yapacak? Ne yapacak? Kaşıkla veriyorlar, kepçeyle alıyorlar. Olay bu.
Vallahi tek taraflı değil bu tür şeyler bence. Yani devletin sorumlulukları var, diğer tarafının istekleri var, beklentileri var. Eee, ama yaşam koşullarına en uygun şekilde ayarlanmalı bence. Ama bu artık bilemem ne kadar olur. Arz ve talep dengesini en iyi şekilde oluşturulabilecek şekilde olmalı bence. Ama yaşam koşulları da düşünülmeli tabii. Şimdi bir kira verildiği zaman yemeğe içmeye para kalmaz tek kişi çalışırsa asgari ücretle. Ama öbür taraftan da e, işverenin de asgari ücret çok yüksek olduğu zaman bu sefer de onun e, ürettiği malda otomatik olarak pahalılaşmış oluyor. Bu da alım deli, alım dengesini engelliyor. Satış dengesini engelliyor. Hepsi birbirine bağlantılı. O yüzden bir orta yol bulunsa iyi olur. Hani her taraftan biraz fedakarlık gerekiyor bence. Ama daha çok olan garibana oluyor gibi geliyor bana.
Vallahi ben emekliyim. Yani asgari ücretle de çocuklarım çalışıyor. Yani şimdi bilmiyorum yani.
Peki asgari ücreti nasıl buluyorsunuz? Sizce güzel bir rakam mı?
Değil değil. Bak benim kızım kirada. İki kaç? bin yedi yüz kira veriyor. E iki de çocuk. Tek koca çalışıyor. E ne yetecek asgari ücret? İki çocuk bezi var. Yani iyi değil. Bak ben de emekliyim, üç bin dokuz yüz alıyorum, bin yüz lira kira veriyorum. En ucuz kirada oturuyorum birinci katta. E yani üç bin dokuz yüz iki kişiyiz ama e, bin yüz oraya çık kalıyor bana elektriğim, faturam, ihtiyacım. Kalıyoruz ortada. Ben şimdi yardıma başvuracağım, kira yardımına. Onun için yetersiz yani.
Peki bu şartlar karşısında ne kadar olmalı sizce?
Asgari ücret on olması lazım bence. Çünkü şeyden biliyorum yani kız iki çocuk bez alıyorlar. E, mamaları var, evleri kira, e, tek de koca çalışıyor. E, elektrik o gün iki yüz elli elektriği gelmiş iki çocuk. Düşün daha fazla çocuğu olanları düşün. E, ne yesin yani? yüz lira şimdi on lira değerinde, öyle değil mi? yüz liraya ne alıyorsun? Hiçbir şey alamıyorsun. Onun için asgari ücret iyi değil. Benim aldığım para hiç iyi değil. üç dokuz yüz, o yarı yolda kalıyorum ben <laughs> geçinemiyorum. Şimdi şeye gideceğim, postaneden e-devlet şifresi alacağım. Çünkü yardıma başvuracağım, yani geçinemiyorum ben. E çocuklar da yardım etmiyor. Onların da kendilerine göre. Onun için iyi değil durumumuz, kötü yani. <laughs>
Türkiye'de mi?
Evet.
Bu asgari ücret bile fazla Türkiye'de.
Niçin? Neden fazla?
İnsanlar layık olduğu şekilde yönetirler. Biz Atatürk'e layık bir halk değiliz. Biz Tayyip Erdoğan'a layık bir halkız. Onun için bu asgari ücrette bu çalışan insanlara fazla bile. Hatta emeklilerin maaşını yüzde elli kesmeli. Bir sene sonra, iki sene sonra hiç vermemeli. Anlatabildim mi? Ben söyleyeceğim bu kadar.
Türkiye koşullarında bence en az yedi bin yedi bin beş yüz lira falan olması lazım. En az. O şekilde.
Nasıl sizce ülkemiz şartları? Nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Ekonomik şartlar biraz insanları zorluyor yani. Daha iyi olabilirdi. İnsanımız onu yani daha iyi şartlar içinde yaşamasını ben hak, hak ettiğini düşünüyorum insanlarımız. Çünkü diğer topluma bakınca insanlarımız çok iyi. Çok iyi bir Türk toplumu ben zaten çok seviyorum. Öyle işte.
Peki sizce sizin dediğiniz gibi bir rakam verilirse halkımız daha kolay geçinebilir mi?
Tabii ki geçinemez. Diğer fiyatlar da ardından artacaktır. Yani maalesef ee, keşke artmasa. Diğer fiyatlar sabit kalsa, sadece asgari ücret artsa. Böyle bir olasılık var mı? Yok yani. O yüzden. Ama yedi bin beş yüz lira, sekiz bin lira o civarlar olsa insanlar en azından biraz elleri rahatlar ama dediğim gibi enflasyon da çok e, bu aralar çok arttı. E, hükümetin e, yetki, daha doğrusu yetkililerin bunu düzenleyecek e, önlemler alması lazım bence. Bu şekilde yani.
En aşağı sekiz dokuz lira olması lazım.
Peki böyle bir rakam verilir mi?
Devlet yardım ederse işverenlere olur.
Eskişehirlere mikrofonumuzu uzattık ve sizce asgari ücret ne kadar olmalı diye sorduk. Gelen cevapları dinlediniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.